Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün hepimiz üzgünüz arkadaşlar. Niye? Çünkü msü sonuçları açıklandı bildiğiniz gibi ve sonuç ekranınıza baktığınızda çok daha iyi bir sıralama beklerken düşük sıralamalar geldiğini gördünüz arkadaşlar ve yığılmanın bu sene çok fazla olduğunu gördünüz. İlk 20 bin içerisinde, 50 bin içerisinde, 100 bin içerisinde bir netle, iki netle binlerce kişi oynuyor arkadaşlar. Çok fazla sıralama oynuyor ve bu yığılmanın bize çok fazla olduğunu gösteriyor. Aynı 2020 YKS'deki gibi. Biz ne diye düşünmüştük? Yani geçen sene çok yığılma olmuştu bildiğiniz gibi. Mezunu arkadaşlarımız da çok iyi biliyorlar. Neydi arkadaşlar? Geçen sene sınav kolaydı. Bu yüzden olmuştu. Artık bundan sonra yığılma olmayacak. Biz bu şekilde düşündük ama ÖSYM bizi ters köşe yaptı. MSÜ'de de maalesef yine aynı durumu yaşadık arkadaşlar. Benim geçen seneki msü netim arkadaşlar 94 netti ve ben bu netle sınavdan sadece 2 hafta önceydi ve 5000 sıralama yapmıştım. Bu seneki msü sonuçlarına baktım. Birileri attı işte Telegram'dan arkadaşlarımız attı. Bu sene 5000 yapmak için arkadaşlar 102 net gerekiyordu. 102 net arkadaşlar. Genel sıralamadan bahsedeyim bu arada. Sayısaldan bahsetmiyorum. 102 net. Peki bu sene 94 net yapan biri. Geçen sene işte benim gibi 5000. olurken bu sene kaçıncı oldu dersiniz? 13.000 arkadaşlar. 13.000. Yani sınava niye? Ben çünkü kolay oldu. Bir de artık bildiğiniz gibi çoğumuz iyi yapıyoruz arkadaşlar artık. Yani bunun bilincindeyiz ben çoğumuz. Çünkü herkesin bir sınav bilinci oturdu. Herkes sınav bilinci yüksek. Herkes çok iyi bir şekilde ders çalışıyor. Rakip de bu sene çok fazla arkadaşlar. Kendiniz nasıl sıyrılacaksınız? Bu yılmadan nasıl kurtulacaksınız? Oturup ders çalışacaksınız arkadaşlar. Çoğunuzun moralleri bozuk. İşte Oğuz ne olacak? Olmayacak herhalde. Ya ben istediğim netleri yapıyordum ama sıralamam çok düşük geldi. Bu sene olmayacak herhalde. Bu düşünceyi kafanızdan yırtıp atın arkadaşlar. Silip atın o düşünceyi. Niye? Çünkü ben geçen sene sınavda sadece 2 hafta önce 94 net yapmışım. Benim ilk 500 istiyorum. İşte Boğaziçi istiyorum. Benim çok daha iyi bir şey yapmam lazım. Ama ben gidip de şey demedim orada ya. Umudumu kesip ya ben 94 yaptım olmayacak bu işi salmadım. Gittim sınavda 108 yaptım. 14 netlik bir fark vardı sadece 2 haftada. Siz bu sınava gerçek sınavdan 2,5 ay önce girdiniz arkadaşlar bu sınava MSÜ'ye. Hala 2 aydan fazla süreniz var sınav için. Oturup çalışacaksın. Şu an sen kaç net yaptığına bakma. Kaç sıralama yaptığına bakma. Denemeler geliyor, sürekli sıralamalar oynuyor. Bunlara bakma. Sadece otur çalış. Şu anda önümüzdeki sınavda yığılma olup olmayacağını ÖSYM'den başka kimse bilemez. Kim ne diyorsa sadece tahmindir. Kimse bunu bilemez arkadaşlar. Oturup çalışacağız. Varımızı yoğumuzu ortaya koyacağız. 60 günden sadece birkaç gün fazlamız var. 2 aycık süremiz kalmış. Oturun çalışın arkadaşlar. Lütfen çalışın. Ya bu yığılmadan hepimiz korkuyoruz. Bundan nasıl kaçacak? Oturup ders çalışın. Başka bir çaresi yok bunun. Başka bir çaresi yok. Kaç net yaptığına bakma. Yok Atlas'tan gidip de bu netlere bu netlere bakma. Belki sınav çok kolay gelecek. Çok üst düzey netler yapacaksın. Ya da sınav zor gelecek. Normalden aşağıda netler yapacaksın ama önemli olan şey neymiş? MSÜ bize ne göster? Sıralama. Ya umalım ki ÖSYM bize gerçek sınavda yığılmanın olmadığı bir sınav sunsun bize. Eleyici, zorlayıcı, seçici bir sınav sunsun. Bir soruyla binlerce kişi oynamasın. Biz bunu temenni edelim arkadaşlar. Bunu umalım ve oturup çalışmalarımıza tam gaz devam edelim. Hatta tempomuzu daha da arttıralım. Daha da arttıralım arkadaşlar.
Hiç kimse şu an yaptığı sıralamaya, nete güvenmesin ya da bundan dolayı üzülmesin arkadaşlar. Tek gerçek şey şu anda maalesef çalışmak. Oturup çalışacağız. Başka yolu yok arkadaşlar. Sakın umudunuzu kaybetmeyin. Dediğim gibi 2 haftada 94'ten 108'e çıkmıştım ben. Sizin önünüzde daha 2 aydan fazla süre var. Oturun çalışın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.